Alo.
Sabah yemin ediyorum şu tweetini gördüm var ya.
He.
Güne nurla başladım, duayla başladım.
Ne güzel.
Bakara suresi yüz elli iki. Ve la entum ma'abitun. Vallahi abicim helal olsun.
Metehan Metehan. Beyhan da diyor ki kim bu sabah köründe arıyor sövüşüyor.
Nerede? Ya yemin ediyorum.
İmana,
He?
İmana mı gelmiş dua ediyor.
Ha böyle bir şey olabilir mi?
He? Ayran yollayayım Metehan'a diyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sen o senin yaptığını biliyor musun ne yazdığını?
Kimin?
Beyhan değil mi yanında?
He?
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 Attığın tweet'i de bir okursun. Kız anlar ne demek istediğimi.
Attığını tweet'i okursa anlar ne demek istediğimi diyor. Sen sporda mısın?
Yok yok yürüdüm de arabaya bindim. Gidiyorum, programa yetişmem lazım. Bugün programa katılacağım, tamamen unuttum. Ve la entum ma'abud.
Efendim abi diye kendi kendine şey yapıyor. Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum.
Ya bilmez olur muyum? Senin elinde kitapçık var, oradan çakıyorsun. Biliyorum ya.
<laughs> Kitapçık yok lan, Google'a gir. Kur- Kur'an'da atıyorum kardeşlik, Kur'an'da nankörlük, Kur'an'da bilmem ne diye search yap, hepsi çıkıyor.
Abi yemin ediyorum.
Oradan beğen bir tane salla gitsin.
Vel azimin nahlamu lahın trahın truhun.
O Almanca'ya döndü Mete.
Ay be abicim ay be. Vallahi var ya yıkıldım sabah sabah.
Oğlum
Baktım bir de saatine sekiz yirmide çakmışsın ya. Nasıl bir dini birikim ya.
ben sabah beşte çaktım bir tane.
Ve sabah sabah uyuyarak sanki uyanıp Allah'ım Egemen Bağış'tan bir ayet inse de ben de onu bir R T etsem diye bekleyip on üç kişi de R T etmiş hemen anında.
yüz elli kişi R T etmişti. Cuma'yı cuma yazmışım, düzelttim sekiz yirmide yeniden attım. Manyak.
Abi you are a great hero ya. Great hero yani. No more games yani.
Mahmut Övür'ü okudun mu bugün?
Vallahi. Yok okumadım daha okumadım. Ne ya?
Mahmut Övür'ü oku. Ha? İstanbul adayları diye yazmış.
Hmm.
Beyhan da onun için dua ediyorsun zannetmiş.
Beyhan duamızdan daha fazla şeyler yapacağımızı bilir.
<laughs> Beyhan duadan daha fazla şeyler yapacağımızı biliyor.
Bakara yüz elli altı.
Bakara yüz elli altı. Yapılacaksın oğlum ya.
Her kim ki Egemen Bağış'ı sevmez, Allah onun en kısa sürede belasını verir. Bakara yüz elli dokuz. Bunları söyleyeceğim.
Allah.
Ha?
Ay ay.
Şey
Yayında, yayında Mahmut'un yazısına bir değin sen.
ama ne alaka der millet sırıtır.
Anladım.
Hı? Bakara'ya da istersen tweet'ten gireyim ben. Tweet çünkü önemli detayları var. Tweet'in önemli detayları var abisi.
Sende var mı yeni bir şey?
Bende hiçbir şey yok.
Niye? Memnun kalmışlar mı o akşam?
Bir yere çekiyordum da az da arabayı. Ha? Ne dedin abi?
Memnun kalmış mı? Memnun kaldılar mı o akşam?
Çok çok. Allah senden razı olsun ya. Sağ olun.
A- Alman kadına laf sokmama bozulmadılar değil mi?
Hayır. Hayır. Yok be abicim.
He.
Yok yok. Şey değil. Gayet iyiydi.
Gerçi Aydın Bey'in hoşuna da gitti masada öyle pek bir keyiflendi.
Aydın Bey çok mutlu oldu. O gün bana kaç kere sarılıyor musun? Allah razı olsun, Allah razı olsun. İyi ki geldi, iyi ki geldi. Yani sana o kadar dua etti ki, o kadar dua etti ki.
İyi. Haftaya onlara yemeğe gidiyoruz.
Aydın Bey.
Hmm.
Aydın Bey Bodrum'da bu hafta sonu.
İşte ne salı günü mü ne? Yedisi.
Öyle mi? Hmm.
Hmm. Onlar davet ettiler. Evlerine yemeğe gidiyoruz.
Her kim ki Aydın Bey'in o zor gününde onun yanında olur, o Allah'tan her istediğini alır. Bakara yüz altmış beş. Bu Bakara iyi ya tabii yarabbim ya Resulallah çarpılacağız gideceğiz ama.
<laughs> Makarayı.
Makara, makara dedim ki makara ya vallahi böyle tövbe estağfurullah Allah çarpacak. Ay,
Yani.
ay, ay. Programda da ne saçmalayacağız bilmiyorum ya. Dün ne komik oldu biliyor musun? Şimdi Zeyt Aslan direkt girdi ya ana avrat, çok herif yani acayip ağır.
He.
Ben de dedim ki bunu parti dedim, kınamalı böyle şey olur mu dedim ya. Bir, kaç günden beri yalnız sizin tabii aşırı yandaşlar, tamam mı? Şeyi savunmaya çalışıyor. <coughs> AK Parti ya ne olur ne olmaz diye. <coughs> İşte diyorlar e, zaten küfür herkese diyordu ne var ki bir sürü laf abi. Neyse.
He.
Ben dedim ki böyle şey olur mu dedim ya, Kamer Genç'in yaptığı da rezalet, bu da rezalet. Bunu dedim affedecek tarafım var falan filan. Ondan sonra e, tak öğlen açık geldi. <laughs> Millet şimdi o yandaşa da fazla şey yazmış Twitter'da. Olması gereken bu. İşte bu falan. Ne bu lan ipne. Şey, iki gündür giydiriyordum babayı. Şey kol gibi falan. Neyse abi böyle yani.
Böyle abi. Türkiye bu.
<coughs> Böyle abisi. Sizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz ve öpüyoruz. I love you more than I can say diyorum artı. Tamam mı? Çok önemli bir laf.
Canım benim.
Tamam mı abisi? Ay ay ay.
Kendine iyi bak. Dikkat et.
Ay.
Hadi iyi programlar sana.
Çok sevgiler abi, sağ olsun.
Hadi.
Allah razı olsun. Sağ olsun. Sağ olsun. Tamam.